Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ro- Roblox'ta Anime Battlegrounds X'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne kaldı işte. En son e, Madara'yı, aynen Madara'nın olduğu yere geçmiştik. Şimdi Juni sınavları falan, Juni sınavlarına gidiyorduk. Ben Juni sınavlarını tekrardan gideceğim ve bir şey karar verdim artık. Hani ben video böyle video dışı artık oynuyor, hani oynuyorum ya. Artık video dışı oynamamaya karar verdim. Ya oynayacağım video dışı ama sadece kasacağım böyle. Yani kasacağım, yeni bir özellik falan alacağım. Tabii onları da kullanacağım yani, aldığım yeni özellik. Belki kullanmayabilirim. Hala bunları kesmek zor. otuz, otuz sekiz level oldum. Buraya geldiğimde yirmi beş falandım, otuz sekiz level oldum. Hala zor. Neyse, bu arada ben yirmi iki bin para falan biriktirdim. Çünkü lazım olacak. Olur yani. Ben oraya gittiğimde on beş binle gittim. Yetmemişti bana. on beş bin bile yetmemişti. Yani yetiyordu, sonra bir yerde kalıyor öyle para. Kalıyorsunuz. Para ka- kalmıyor elinizde. Giderken de biraz kırayım. yirmi beş bin olsun. Dur, bu arada özellikleri, özelliklerin level'ları, level'ı şöyle. Rasengan beş kırmızı yıldız olmuş. Wood Dragon üç yeşil yıldız olmuş. Amaterasu dört yeşil yıldız. Black Lightning'de beş yıldız olmuş. Daha kırmızı yani, o da bir kırmızı yıldız falan olmadı da. Dur, belki şimdi olur. Şuna bir vurayım. Bu arada mouse'un tuttuğu yere vuruyor. Diğeri düz vuruyor. Diğerleri mesela bu düz. Bu Wood Dragon. Ama bu B mouse'un tuttuğu yere. Bu arada arkadaşlar ben hep oyunun adını ya Anime Fighters mı ne öyle diyeyim de yapmışım oyunun adını, düzelttim onları videoyu, o videoların adlarını.
Birkaç kere Madara kestim bu arada da. Pek bir şey çıkmadı. Şimdi şunlarda bir tane elmas sandığım var. Tamam. Bunu beş level yapayım da. Tamam. Hemen Madara çağırayım. Bunlar zaten kolay. Nasıl önce öndekileri öldürüp sonra mı şey yapsaydım? Bunları çağırsaydım. Neyse.
Hmm. Şunu tek başıma keserim ya.
Ya Rasengan'ı öldürecektim ya. En son vuruşumu Rasengan'la yapacağım. Şuradan biraz level kasayım da. Level para. on level oldum. on level diyorum. on bin para geldi. Hmm. Daha elmasları harcamayacağım çünkü arka, arkadaşlar çünkü elmaslar bir şey alınıyor yani. Oyunda gemi falan alabiliyorsunuz. Herhalde. Orada, orada o gemiyle şey herhalde silah falan alabiliyorsunuz. on bin yeter ya, on bin. Yetmezse daha toplarım. Hmm. Hep ben bundan hadi. Hep Madara. Sen Madara. Bundan bir tane canlandırayım diyecektim de çok pahalı. Direkt bu arada yani indiriyoruz Madara'larla. Sonunda Black Light bu arada e, şey olabildi. Kırmızı bir kırmızı. Kırmızı yıldız olabildi yani.
Ya Rasengan artık yeşil yıldız olsun. Acaba yeşil, yeşil yıldızdan sonra var mı? Heh, sonra. Ha, yok, daha beş yeşil yıldızmış. Meteorus. Bir kere daha level atlas atlayacak mı onu çok merak ediyorum. Arkadaşlar bugün, bugünkü videom bu kadardı. Bir dahaki videoda yeneceğim. Siz bir dahaki videoda yeneceğim arkadaşlar. Şey, gö- görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. on beş dakikayı geçiyor süre bu arada, o yüzden. Bir dahaki videoda söz yeneceğim. Hatta hemen herhalde Gaara'dan neyse. Başlayabilirim. Hadi evet. Görüşürüz. Bay bay.